Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağiz ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel görüntülerimizle sizlerleyiz. Yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci sevgilisi Özge Yağız hakkında çok özel e, röportajlarda bilgiler vermiş ve e, evlilik yolunda ilerlediklerini bildirmişler. E, evliliği e, henüz düşünmediklerini ama e, gidişata bıraktığını, bıraktıklarını e, söylemişti çiftimiz. E, çiftimizin e, güzel görüntülerini sizlerle biz de paylaşıyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.